Şimdi biz ne oynayacağız?
Balık oynaması.
Balık oynamayı oynayacağız.
Ha.
Peki kazanan ne yapacak?
Aa, kendi bölgesine koyacak.
Tamam.
Hı.
Ben kazanırsam sana çikolata mı, dondurma mı alayım yoksa başka bir şey mi istiyorsun?
Yoksa ben mi attım? Ha.
Aldı. Başladın mı sen? Bak benden habersiz.
Evet.
Aha yakaladım.
Ya.
Ben de yakaladım. Bir tane sen, bir tane ben.
Bir tamam.
Evet, evet. Bak, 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 bak.
Ya.
Ama sen öne geçtin. Beraber.
Ya acıdım. Ya da bakma yap.
Hadi. Yakaladım bir tane. Ben öne geçtim.
Ben de.
Bak kim alacak? Çık çık çık. O da gitti.
Yeşillerini.
Ben kazanacağım. Sen mi kazanacaksın? Kim kazanacak?
Ben mi yeşillerini alacağım?
Bana ne? Sen de al.
Bana ne? Ben de al.
Sence kim daha çok balık tutacak?
Bilmiyorum.
Ben tutacağım. Bak.
Ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ay, ya.
Yakaladım. Evet. Ana bak yerine gitti. Yerine gitti.
Ben yanlış yer.
Bak yakaladım. Bunu gel, bu gelmedi. O dursun. Bakalım. Hadi hadi. Yakaladım.
Ay.
Ama sen de yakalaman lazım. Çok çok çok.
Ay ben yanlışa girdim. Yanlış. Ay.
Bak benimkini alıyorsun.
Ya. Abıdı bıdı.
Yakaladım.
O da bıdı. Ya.
Kim alacak bunu? Hadi bakalım.
Bak bak. Ben mi bun? Ben bunu aldım.
Tamam. Bunu kim alacak?
Ben mi?
Aferin. Kazanan kim oldu? Berabere kalmışız. Değil mi?
Berabere kardeş.
Tamam o zaman ben seni öpeceğim. Tamam. Sen de beni öpeceksin.
Tamam.
Aferin. Öp elimi. Aferin. Ben de seni öpeyim.